Kemal Bey e, bir söz söyledi. Necip Fazıl Kısakürek'le ilgili bir söz söyledi. Şair miydi falan dedi Necip Fazıl'la ilgili, bir durdu. Ondan sonra Necip Fazıl'ın o yüreklere dokunan destan şiiri vardır. O destan şiirinden birkaç efendim mısra okumaya çalıştı. Onu da beceremedi. Bunu kasıtlı mı yaptı yoksa gerçekten bilmiyor muydu? Sosyal medya bugün bunu tartıştı. Gelin biz de izleyelim. Bakalım siz ne diyeceksiniz?
Hani diyor ya, şair galiba, şair. Necip Fazıl. Bu Taksim'i kurt yapmaz, kurtlara şah, kurtlara şah olsa diyor.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu yeni bir gafa imza attı. Necip Fazıl Kısakürek'in Destan isimli şiirinden alıntı yapmak istedi. Ancak ne Necip Fazıl'ın kim olduğuna karar verebildi ne de mısrayı doğru okuyabildi.
Hani diyor ya, şair galiba, şair. Necip Fazıl. Bu Taksim'i kurt yapmaz, kurtlara şah, kurtlara şah olsa diyor.
Kılıçdaroğlu şiirin ne anlattığının da farkında değildi. Necip Fazıl Destan şiirinde tek parti dönemini yerden yere vuruyor.
Kurtlara şah olsa diyor.
Birileri Üstad Necip Fazıl'a enteresan yakıştırmalar yapıyor. Üstadı da ona kim takdim etti onu da bilmiyoruz. Ya takdim ediyorsun bari doğru takdim et.
Dedik ya, karar sizin. Orada bir gafa mı imza attı Sayın Kılıçdaroğlu yoksa e, bilerek mi Necip Fazıl şair miydi falan diye sordu. Bilemeyiz. Necip Fazıl'ı tanımaması, Necip Fazıl Kısakürek'in kim olduğunu bilmemesi peki bir problem midir? Yani genel kültür açısından ülkenin Cumhurbaşkanlığına aday olan bir kişinin genel kültürünü e, tartıp ölçüp tartmamız açısından belki bir anlamı olabilir. Ama başka bir anlamı daha var. Bilmemesinin, tanımamasının, kim olduğunu anlamamasının başka bir nedeni daha olabilir. Mesela bu ülkenin genetik kodları vardır. Bu milletin de genetik kodları vardır. O genetik kodlarda bayrak vardır. O genetik kodlarda vatan vardır. O genetik kodlarda aynı ülke içerisinde bir millet olabilme bilinci vardır. İşte bu genetik kodlarda aynı zamanda bizim kanaat önderlerimiz vardır. O genetik kodlara işleyen Necip Fazıl Kısakürek de onlardan biridir. Yani Çöle İnen Nur kitabından mı bahsetsek, diğer şiirlerinden mi bahsetsek, hangisinden bahsetsek? Bunu hani biz bilmeyebiliriz. Siz bilmeyebilirsiniz hepsini. Ee, yani Necip Fazıl Kısakürek hayranı olmayabilirsiniz. Ya da gerçekten bilmeyebilirsiniz. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanlığına talip olmuş bir kişinin belki de bunu bilmiyor oluşu bugün çok tartışıldı. Bunun üzerinden bazı yorumlar yapıldı.
Destan. Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak. Durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden. Çatırtılar geliyor karanlık kubbemizden. Çekiyor tebeşirle yekûn hattına afet. Alevler içinde ev, üst katında ziyafet. Durum diye bir laf var. Buyurunuz size durum. Bu toprak çirkef oldu, bu gökyüzü bodrum. Bir şey koptu benden, şey, her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey. Utanırdı burnunu göstermekten süt ninem, kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Ey tepe taklak ehram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina. Bir kitap sarayının bin dolusu iskambil, barajlar yıkan şarap, sebil üstüne sebil. Ferman, kumardaki dört kralın buyruğu, başkentler haritası, yerde sarhoş kusmu. Geçenler geçti seni, uçtu pabucun dama, çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma. Öttür yem borusunu öttür, öttür borazan. Bit pazarında sattık, kalkamaz artık kazan. Allah'ın on pulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Kubur faresi hayat, meselesiz, gerçeksiz. Heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz. Siyaset kalas, ilim köle, sanat ihtilaç. Serbest verem ve sıtma, mahpus gümrükte ilaç. Bülbüllere emir var, lisan öğren vak vaktan. Bahset tarih, balığın tırmandığı kabaktan. Bak, aslan hakikate ispinoz kafesinde. Tartılan vatana bak, dal kavuk kefesinde. Mezarda kan terliyor, babamın iskeleti. Ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti. Ah küçük hokkabazlık, sefil aynalı dolap, bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.